Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için Birce Akalay'ın doğum gününden çektirdiği fotoğrafları sizlerle paylaşacağız. Bildiğimiz gibi dün gece Birce Akalay'ın doğum günüydü ve doğum gününü küçük şekilde arkadaşlarıyla birlikte kutlayan Birce Akalay'dan yepyeni paylaşımlar geldi ve sevenlerinin beğenisini toplamayı başardı. Şimdi gelen fotoğrafları sizlere sunmaktayız. Umarım ki videomuzu sonuna kadar izleyip beğenirsiniz. Birce Akalay'ı izliyor ve destekliyorsanız, onunla ilgili videoları görmek istiyorsanız yorumlarda fikrinizi bildirebilirsiniz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.